İyi haftalar. Geride bıraktığımız haftaya baktığımızda yurt içinde hisse senetleri piyasasının ekonomi yönetimindeki değişikliğe oldukça pozitif bir reaksiyon verdiğini görmekteyiz. Haftaya 5100'lü seviyelerden başlayan Borsa İstanbul'un haftayı 5626'da tarihi rekor seviyesine oldukça yakın bir bölgeden tamamladığını gördük. Özellikle 5350-400 bölgesindeki direncinde hızlıca aşıldığını, o seviyelerde bir miktar kar satışıyla borsanın karşılaştığını ancak kar satışlarının karşılandıktan sonra borsanın tekrar yönünü yukarıya doğru çevirdiğini gözlemliyoruz. Özellikle Borsa İstanbul bu haftaki açılışında tarihi rekor seviyeleri test etmekte. 5660 bölgesinden yaptığı tarihi yüksek kapanışının bugün üzerinde bir kapanış yapma ihtimalinin oldukça kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Borsa İstanbul'daki işlemlere baktığımızda açılışın %1'in üzerinde bir artıda gerçekleştiğini ve son işlemlerde de halen %1'in üzerinde artıda işlemleri devam ettiğini görüyoruz. Gün içerisinde 5730 bölgesi de test edildikten sonra şu anda işlemler 5690 bölgesinde ve %1 artıda gerçekleşiyor. Bu şekilde kapanışın gerçekleşmesi halinde Borsa İstanbul'un tarihi rekor bir seviyeden kapanış yapacağını söyleyebiliriz. Diğer borsalara baktığımızda ise geçtiğimiz hafta Amerika'daki endekslerin de haftayı pozitif tamamladığını gördük. Dow Jones endeksi haftayı binde 3'lük bir artışla kapatırken Nasdaq ve S&P 500'ün de sırasıyla binde 2'lik ve binde 4'lük artışlarla haftayı tamamladığını görüyoruz. Ancak Avrupa borsalarında bir miktar gerileme görmekteyiz. İngiltere borsasında FTSE endeksi hafta %1 gerilemeyle kapatırken Almanya'da DAX endeksinin ise binde 7'lik bir gerilemeyle haftayı tamamladığını görüyoruz. Bunun dışında diğer gelişmelere bakacak olduğumuzda geçtiğimiz hafta açıklanan verilerde Türkiye'de enflasyonun yataya oldukça yakın geldiğini ve yıllık bazda enflasyonun düşmeye devam ettiğini görmüştük. Ancak haftanın son gününde sanayi üretim verilerinde bir miktar küçülme kaydedildiğini görüyoruz ve sanayi üretiminin %1.2'lik bir küçülme açıklandığını görüyoruz. Bu da önümüzdeki dönemde büyüme verilerinde aşağı yönlü revizyonları ve beklentileri beraberinde getirebilir. 22 Haziran'daki Merkez Bankası'nın yapacağı ilk PPK toplantısında da özellikle hem yurt içinde ve hem de yurt dışındaki yatırım kuruluşlarından politika faizinin artırılacağına dair beklentilerinde kuvvetlendiğini söyleyebiliriz.
Bu hafta açıklanacak önemli verilerin neler olduğuna baktığımızda ise haftanın ilk gününde Türkiye'de cari işlemler dengesi açıklanıyor olacak. Açıklanan verinin saat 10'da açıklanan verinin 5.4 milyar dolarlık bir cari açığı gösterdiğini görüyoruz ki son 1,5 yıllık dönemde aylık bazda Türkiye'de cari işlemler dengesi eksi vermeye devam ediyor. Bu hafta açıklanacak diğer önemli verilere bakacak olduğumuzda ise özellikle bu hafta hem Amerika Merkez Bankası Fed'in hem de Avrupa Merkez Bankası ECB'nin faiz kararları olacak. Özellikle Amerika tarafında gelecek TÜFE rakamları Fed'in kararını etkileme kabiliyetine sahip. Ancak beklentiler bir önceki aya göre ve bir önceki yılın aynı ayına göre enflasyon rakamlarında düşüşün devam edeceği ve yıllık enflasyonun da Amerika'da gerilemeye devam edeceği yönünde. Bir önceki ay binde 4 olan TÜFE verisinin bu ay binde 2 düzeyinde gelmesi bekleniyor. Çekirdek tarafta ise TÜFE'nin binde 4 olarak açıklanması beklenmekte. Bu veri 13 Haziran saat 15.30'da geliyor olacak. 14 Haziran'a geldiğimizde ise Amerika'da yine enflasyon verisi göreceğiz. Saat 15.30'da üfe verisi açıklanacak. Beklenti binde 2'lik artış olacağı yönünde aylık olarak. Fed'den ise faiz kararı faizin değişmeyip 5.25 seviyesinde yatay kalmaya devam edeceği yönünde. Ancak bir sonraki gün 15 Haziran'da Avrupa Merkez Bankası'nın saat 15.15'te açıklayacağı faiz kararında ise 25 baz puanlık bir artışla faizin 3.75'ten 4'e yükselmesi bekleniyor. Tabii ki hem gelecek TÜFE verisi hem de Amerika'da açıklanacak faiz kararlarının hem borsalarda hem de kıymetli madenler piyasası üzerinde bir hareket ve bir volatilite yaratma ihtimali oldukça yüksek. Özellikle Amerika'daki enflasyonun beklentilerden düşük gelmesi halinde ya da beklentilere paralel gelmesi halinde Fed'in bu ayı pas geçmesi çok büyük bir ihtimal olacak ve önümüzdeki aylarda son bir faiz artırımı Fed'den beklenmekte. Ancak beklentilerden daha düşük eksi bir enflasyon gelmesi resesyon endişelerini Amerika'da arttırabilir ya da beklentilerden yüksek bir enflasyon gelmesi ise Fed'in faiz artırım serisine devam edilmesi ihtimalini kuvvetlendirebilir. Yani beklentilerden daha yüksek, anlamlı derecede daha yüksek ya da eksi olarak düşük gelecek enflasyon verilerinin piyasada bir volatilite yaratması mümkün gözüküyor. Haftanın kalanındaki diğer verilere baktığımızda ise yine 15 Haziran'da Amerika'da haftalık işsizlik başvuruları açıklanacak. Beklenti 250 bin adetlik ve yine perakende satışlar verisinin açıklanacağını görüyoruz. Burada binde birlik bir gerileme bekleniyor. 15 Haziran'da açıklanacak son önemli veri ise saat 15.30'da Philadelphia Fed İmalat Endeksi. Burada eksi 13,5 değerinin gelmesi beklenmekte.
15 Haziran'daki son verilere baktığımızda ise sanayi üretim rakamının saat 16.15'te açıklanacağını görüyoruz. Burada da binde birlik bir artış bekleniyor. Son olarak haftanın ilk gününde endeksin ve kıymetli madenlerin işlem gördüğü seviyelere baktığımızda endeks 5700'lere oldukça yakın bir bölgeden Borsa İstanbul 100 endeksi işlemlere devam ediyor. Geçtiğimiz haftaki Borsa İstanbul endeksinin yükselişinin %10'lar düzeyinde olduğunu görüyoruz. Katılım 50 endeksinde de %9.9'luk Borsa İstanbul 100 endeksine oldukça yakın bir yükseliş gözlemlendi. Bununla beraber endeksin TL bazında rekor kıracağı seviyelere gelmiş olmasıyla beraber kurdaki yükselişin de etkisiyle Borsa İstanbul endeksinin dolar bazında henüz rekor seviyeleri test edemediğini görüyoruz. Yılın ilk ayında gördüğü rekor seviyelerde 5600-5700 bandında endeksin dolar bazındaki karşılığı 3 sentlere denk gelmekteydi. Ancak son dönemdeki kurdaki hızlı artıştan sonra endeks TL bazında rekor kırarken dolar bazında 2.4 sentlere bunun karşılık geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla eğer önümüzdeki dönemde para politikası ve bu taraftaki istikrarın devam etmesi halinde yabancı ilgisinin de Türkiye'ye artabileceğini ve bu durumda endeksin dolar bazında %30'un da üzerinde iskontolu işlem görmeye devam ediyor olmasının da yabancı tarafındaki pozitif yaklaşımı destekleyebileceğini söyleyebiliriz. Son olarak kıymetli madenler tarafına baktığımızda altının güne 1660 ons dolar bölgesinden başladığını görüyoruz. İşlemler 1960 dolar bölgesinden başladığını görüyoruz. İşlemler 1964 dolardan devam ediyor. Altının son bir haftadır 1930-1970 bandındaki yatay hareketi devam ediyor. Özellikle yarın gelecek enflasyon ve Fed'in faiz kararından sonra altının yukarı yönlü bir deneme çabası içine gireceğini görebiliriz. Özellikle burada enflasyona beklentilere paralel ve Fed'in faiz artırmadan 5.25'te faizleri sabit bırakarak pas geçiyor olmasının baz senaryo olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda altında yukarı yönlü bir deneme devam edebilir. Ancak altında da kısa vadede 1980-2000 dolar bölgesinde bir direnç bulunduğunu söyleyebiliriz. İyi haftalar.